Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on iki Ekim iki bin yirmi bir Pazartesi günü. Bugünkü test sayısı üç yüz elli yedi bin altı yüz otuz altı, vaka sayısı otuz üç bin altı yüz seksen, vefat sayısı iki yüz otuz yedi, iyileşen hasta sayısı otuz bin yüz on. Birinci doz aşılama elli dört milyon altı yüz yirmi dört bin sekiz yüz kırk bir. İkinci doz uygulama kırk altı milyon altı yüz on yedi bin yetmiş iki. Üçüncü doz uygulama on milyon yedi yüz doksan altı bin altı yüz seksen iki. İlk on ilimiz Kırıkkale, Muğla, Ordu, Çanakkale, Amasya, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur. Mavi renkteler. Son on ilimiz Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş. Bu dört ilimiz sadece kırmızı. Mardin, Bitlis, Siirt, Bingöl, Bayburt, Ağrı bunlarsa turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise dokuz nokta kırk yedi.